Merhabalar.
Merhaba, merhaba Nevşin.
Nasıldı duruşma? İzlenimlerini alalım senin.
Ee, şöyle bir kere şuradan başlayayım. Ee, Fatih Altaylı çok heyecanlıydı salona girdiğinde. Arkadaşları vardı, liseden arkadaşları. Ee, girerken alkış tufanı koptu. Onlara el salladı. Sonra ailesine el salladı. Avukatlar arasından geçti ve oturdu. Ee, sondaki olayı başta söyleyeyim. Fatih Altaylı aslında anladığım kadarıyla bugün tahliye bekliyordu. Ve e, ya aradan sonra yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir ara verdi heyet.
Hı.
Döndüğümüzde herkesi aldı. Çıkarken e, şöyle bir şey söylenmişti. Yani kimse kalmasın, her şeyi, bütün eşyalarınızı çıkartın. Ya bu cümlelerden ben biraz zaten e, negatif bir şey çıkacağını zaten düşünüyordum. Bu konudaki beklentim güçlenmiş oldu. Döndüğümüzde de böyle bir e, sert bir ifadeyle, yani adeta Nürnberg mahkemelerinde yargılanılıyormuş gibi e, sert böyle bir ifadeyle işte şunun reddine, şunun reddine, şunun reddine diyerek e, tahliye olmayacağı yönünde zaten güçlü bir intibayla dönmüştü heyet.
Hmm.
Ve sonunda da e, tutuklamaya devam kararını verdi ve o sırada e, Fatih Altaylı epey üzüldü.
Hilmi, sana bir şey soracağım. Ee, üzüldü mü?
Onu söyleyeyim, Fatih Altaylı bayağı çöktü, beklemiyordu. Böyle bir kararı beklemiyordu. Adeta çöktü. Böyle bir e, elini masaya koyduğunu gördüm. Bir üç dört saniye durdu. Sonra ailesine doğru döndü. E, yüzü bayağı düştü, duygusallaştı. E, hakikaten e, çok çok üzücü anlar o arada yaşandı. Fakat aile çok metindi. Ben kızını gördüm. E, çıkışta da selamlaştık. E, çok dirayetli ve çok dik durmaya çalışıyorlardı. Sözünü kestim. Buyur, dinleyeyim ben seni.
Hayır, sana izlenimini soracaktım ya. Şimdi iş şöyle ya. Yani mesela e, mahkemeye böyle kalabalık gitmek mi iyi? Ee, ona mı kızıyorlar? Ne bileyim e, işte avukatlar e, hukuki değil de siyasi savunma yaparsa mı kızıyorlar? Ya hangisi daha doğrusu mesela? Acaba hani büyütülse mi iyi, büyütülmese mi iyi? Senin intiban nedir bu tip davalarda?
Yani bence şöyle, e, yani tabii bu tamamen e, sübjektif bir değerlendirme olacak. E, ben böyle meydan okunulma durumunu e, çok sempatik karşılamadıklarını düşünüyorum. Yani Fatih Altaylı ilk cezaevine e, girdiğinde oradan işte efendim kendi kokteylimi yapıyorum, güneşleniyorum vesaire şeyler söylemişti. Sen de hatırlıyorsun. Mesela bunlar e, yani hem siyasi tarafı hem yargı tarafını, yani ha tamam demek ki hani bir meydan okuma var hani diye algılıyorlar. Aslına bakarsan son on beş yirmi günde Fatih Altaylı biraz tonunu e, düşürmeye başlamıştı. Hani orada da ben yani e, zaten duruşma tarihi yaklaşıyor ve e, orada bu tür bir yani hani nasıl anlatayım, böyle biraz daha e, daha sakin bir gazetecilik yapacağına dönük e, işaretler veriyor diye algıladım. Hani bunun bir tesiri olabilir mi diye düşünülüyordu ama açık söyleyeyim, ben mesela dün, önceki gün e, bir takım arkadaşlarımla, mesela dün Furkan Karabay davasındaydım.
Hı. Hı.
Orada da gazeteci arkadaşlarla konuşurken ben bugün tahliye beklemediğimi düşünüyordum. Neden söyledim bunu? Bugün akşam YouTube yayınında da söyleyeceğim.
Hı. Hı.
Yani burada böyle bir burun sürtme şeyi var. Yani iyice gardı düşürmek isteniyor. Yani mesela bugün Fatih Altaylı'nın içine düştüğü durumu bence planlıyorlardı. Yani hani acaba çünkü işte e, Ayşe Barım'da bir tahliye verildi ve sonra itiraz edildi. Orada da mesela şunu söyleyeyim. Yani Ayşe Barım serbest kaldıktan sonra avukatları tarafından eve götürülseydi, o görüntüler oluşmasaydı bence Ayşe Barım'la ilgili olarak bu süreç böyle e, devam etmeye, böyle teşekkür etmeyebilirdi. O yani bir takım şeylerden bir direnç algısı oluşuyor. Yani ha böyle mi yapıyorlar diye ben böyle okuyorum. Çünkü bugün hukuki sistem üzerinde konuştuğumuz zaman yalnız da yasalar ya da vicdan üzerinden, merhamet üzerinden bir değerlendirme yapılmıyor. Yani bize karşı bir şey var, bize karşı meydan mı okunuyor diye bir bu algının da çalıştığını düşünüyorum.
Hımm.
Dolayısıyla evet, kalabalık gitmek, yani bu, burada bir, bir sıkıntı bence yok yani. Hani kalabalık gitmek, yani orada atıyorum bugün sekiz on kişi gitseydi Fatih Altaylı serbest bırakılır mıydı? Bence yine bırakılmazdı. Fatih Altaylı'ya tabii <clears throat> çok moral oldu.
Hımm.
Dün Furkan Karabay'ın duruşmasında da e, arkadaşları, gazeteciler, sevdiği bir grup insan onunla beraberdi. Ben onun yüzünde de gördüm yani o mutluluğu. İnsan arıyor. Yani yalnız olmadığını hissetmek, birilerinin kendini desteklediğini görmek, e, içerideki insanlar bakımından hayata e, tutunma vesilesi oluyor. Tabii ifadesini, e, savunmasını gördünüz. Yani e, Fatih Altaylı e, şöyle bir pozisyonu ortaya koymaya çalıştı. Konuşmuşsunuzdur mutlaka. Ben geç katıldığım için duymadım ama yani benim Erdoğan'a karşı bir tehdidim asla olamaz. E zaten işte muhtar bile olamayacak dendiğinde ben kendi köşemde beş yıl içinde başbakan olacak diye yazdım. Zaten daha kısa sürede oldu. üç yüz altmış yedinin yanlış olduğunu söyledim. Gezi olaylarını kastederek hayatının en sıkıntılı döneminde benim programıma geldi, konuştu ve bunu ben istemedim, ben davet etmedim.
Evet.
Basın danışman, danışmanları buraya tercih ettiler diyerek kendisinin Erdoğan bakımından tehdit unsuru değil, aslında güvenli bir alan olduğunun ifadesini ortaya koydu ve konuşmasının bütünü de bunun üzerine.
Peki Hilmi şeye ne dedi? Onu biraz aktardım. Hah, onu birazcık o şeyden, ifadesinden okudum da şeyi merak ettim. Peki Cumhurbaşkanı'nın avukatı ne diyor? Cumhurbaşkanı nasıl kendini tehdit olarak algılamış? Onların söylediği ne?
Onlar bir şey söylemedi herhalde değil mi İsmail?
Ya avukat konuştu sadece.
Yani savunma avukatları konuştu.
Avukat, evet.
Bir kişiydi. Bir kişiydi.
Ha, ben o arada bir haber geçmek için çıktım.
Hayır, onun görüşü soruldu. Avukatın görüşü soruldu.
Hah, evet.
O da tutukluluğun devamını ve e, Fatih Altaylı'nın cezalandırılmasını istedi.
Evet, yani e, Ahmet Özer, e, Ahmet Özel yoktu.
Yani onlar dedi ki Cumhurbaşkanımız bu suçtan etkilenmiştir.
Evet, yani Ahmet Özel'in e, e, esasında Cumhurbaşkanı'nın avukatı Ahmet Özel ama onun yetkilendirdiği bir avukat oradaydı. Ahmet Özel kendi yoktu. Duruşmada kendisi yoktu. O gelmişti.
Duruşma arasında on yedisine gün verileceği konuşulurken birdenbire elli güne çıktı süre, biliyorum.
Ha. Yani İsmail şunu ekliyor.
Hı.
Yani araya gittiğimiz zaman e, kuliste şey konuşuluyordu.
Hı.
Yani daha kısa sürede on beş yirmi gün, on yedi günde bu on yedi Ekim'e e, gün verileceği konuşuluyordu.
on yedi Ekim'e.
Yani kısa sürede ikinci bir duruşma olması bekleniyordu. E, fakat e, elli gün kadar, yani yirmi altı Kasım'a gün verildi. Dolayısıyla arada böyle bir şeyler olabilir demek istiyorsun değil mi yani?
Öyle söylendi yani.
Öyle söylendi, evet.
on yedi Ekim'de sanki duruşma olacaktı. Birden sonra karar değiştirildi ve e, yirmi altı Ekim'e kaldı, yirmi altı Kasım'a kaldı gibi avukatların dillendirdiği bir vaziyet vardı.
Yani bir şekilde bir devreye girilme oldu duruşma sonrasında.
Öyle diyemeyiz, bilmiyoruz.
Yani böyle, hayır, böyle bir şey söyleniyor.
Öyle diyemeyiz. Böyle avukatların böyle bir iddiası oldu.
Yani avukatların böyle bir iddiası oldu diye İsmail aktarıyor. Ee, ben o sırada bir miktar haber geçiyordum.
Hı.
Yani avukatlarla konuştuğumda benim konuştuğum avukatların bir kısmı e, tahliye bekliyorlardı. Ama e, bu şekilde tezahür etmedi ve hakikaten hem aile çok üzüldü hem Fatih Altaylı epey e, canı sıkıldı ve arkadaşları da tabii hayal kırıklığına uğradı. Yani, yani onlar da savunmayı dinledikten sonra ya burada ne var ki, yani nasıl bir tehdit olabilir gibi bütün duruşmaya hakim olan görüş bu şekildeydi.
Anladım. Teşekkürler Hilmi, sağ olun. İsmail, dikkatli gelin, kolay gelsin.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Akşam senin YouTube kanalından detayları izleyeceğiz zaten bilahare.
Teşekkürler, teşekkürler, selamlar.